Ve 114. toplantımızı açıyorum. Kadının o günkü konumunu dikkate aldığımızda
O gün toplantıda Lozan hakkında geniş bilgiler veriyor. 8 saat iş gücü ve çalışma saatleri ve çok ciddi anket görüşmelerimiz de var. Oluşuyor. Birinci bölüm
Dünyaya yayılması açısından da.
Biz daha önceden bu çalışmaları bitirmemizden dolayı sunum yapacağız. Yine üzerine birlikte konuşmayı arzu ediyoruz.
Ve yıkılmadan önceki 2020 yılında konaklayan silüetimiz. Söz konusu alanla ilgili mülkiyet bilgilerimiz. Az önce söylediğim gibi tarihi ve kentsel alanda kalmakta olduğundan
Şimdi inanılmaz güzel etkinlikler yapılıyor. İnsanlar orada açık toplantılar.
Yapılan çalışmalar. Hem nitel olarak hem nicelik olarak İzmir'in tanımı ile ilgili çalışmaları derledim Sayın Başkanlarım.
Hayat o kadar gürültülü, o kadar yoğun akıyor ki herkes bugünle çok meşgul. Herkes bugünle ilgili çare üretmenin, çözüm üretmenin derdinde. Geleceğe dair kafa yorup fikir ortaya koyan pek yok. Biz İktisat Kongresi'ni bunun için bir fırsat olarak da gördük. 18-30 yaş arasında gençlere sormuşlar. Geleceğinizle ilgili ne hayal ediyorsunuz? %86'sı fikrim yok diyor. Eğer bir ülkede gençlik kendi hayatıyla, kendi geleceğiyle ilgili hayal kurmaktan vazgeçmişse bu çok vahim bir gösterge. Hani bir savaş sonrası yaşanan iklimde ne kadar büyük umutsuzluk ve hayal kırıklığı yaşanıyor idiyse, bugün de büyük bir hayal kırıklığı ve büyük bir umutsuzluk yaşanıyor. Dolayısıyla biz gelecekte bütün bu hikayeyi nasıl çözeceğimize dair ortaya ortak akılla inşa edilmiş bir şeyler bırakabiliriz diye düşündük. Dünyanın en köklü medeniyetlerine ev sahipliği yapmış olan bu coğrafya ve bu coğrafyada yaşayan insanlar bu krizlerin çözümüne dair de dünyaya ilham verebilir diye düşündük. Dolayısıyla işin bir yerel, ulusal boyutu var, bir de evrensel boyutu var. Heyecanımız boşuna değil ve İzmir bunu başarıyor. İzmir bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya ilham verecek, gelecekte bu ülkeyi yönetecek olanlara rehberlik edecek bir dizi kararla çıkacak.